Son zamanlarda ülke gündemini sürekli meşgul eden ve birçok tedarikçinin ellerinde bulunan ürünleri daha sonra zamlanır düşüncesiyle stok yapmaya başlaması vatandaşlar tarafından tepkilere neden oluyor. Peki bu konuda bazı Van halkı ne düşünüyor? İzleyelim.
Gel bu tarafa.
Son zamanlarda ülke gündemini sürekli meşgul eden ve birçok tedarikçinin ellerinde bulunan ürünleri daha sonra zamlanır düşüncesiyle stok yapmaya başlaması vatandaşlar tarafından tepkilere neden oluyor.
Stokçulara Allah onların belasını versin.
Sağ olun.
Her şey bir öyle bir e, Arap saçına dönmüş ki yani gerçekten dün baktım dört yüz bin tane yağ şey yapılmış. Ya stokçulardan da vazgeçtim. Yani fahiş fiyatından bahsedelim. Aldığım ürünü dün değil önceki gün kırk dört liraydı. Bugün yüzde elli zam yedi. altmış dört liraya alıyorum bugün. Bak dün değil önceki gün bugün fiyatına baktım altmış dört lira. Yani gerçekten bugün asgari ücret hani diyoruz ya dört bin üç yüz şey iki yüz elli lira oldu. Şimdi iyidir ama üç ay sonra gerçekten o da e, yani bakıyorum da yani artık öyle bir e, zam yiyecek ki üç ay sonra o da az gelecek millete.
Bizler VanGölü T V ekibi olarak Van halkına stok yapılan ürünler hakkında neler düşündüklerini sorduk.
Elimizde para yok. Bu pahalılıkta, bu yoksuzlukta halimiz nasıl olacak? Siz söyleyin.
Haklısın. Yeni gelen zamı beğendiniz mi? dört bin iki yüz elli lira.
E, dört iki yüz elliyi verdi. Ama bu pahalılıkta ne diyorsun? Verdiği para geri alıyor.
Bir yönden haklılar, bir yönden haksızlar. Sebebi şu, tüm ülkede geçim sıkıntısı var. E, biliyorlar zam gelecek. E, doğal olarak stok yapıyorlar. Ama bir yönden de haksızlar çünkü parası olmayıp stok yapamayan insanlar var. Alım gücü düşük insanlar var. Hani o yönden de yanlış buluyorum. Yani şunu belirtmek isterim ki stokçuların yaptığı aslında kendilerine göre haklı bir davranış ama toplumsal olarak yanlış bir davranış.
Evet, bütün söylemlerin en güzelini vatandaş söylüyor. Yani halkı konuşturduğumuzda söz milletindir ifadesi büyük bir ifade sevgili izleyiciler. Millet konuşmalı, halk konuşmalı, insanlar konuşmalı. Bir ülkenin asıl sahipleri olan toplum konuşmalı. Yani e, siyasilere biz yetki veriyoruz, işte vekillik veriyoruz ya, vekil milletvekili oluyorlar. Evet, arkasında sadece sandıktan sandığa, sandıktan sandığa e, takip etmek sizin işte sonra eleştir, vur, yok et değil. Bizler de halk olarak, vatandaş olarak fikirlerimizi her daim gündemde sıcağı sıcağına tutmak durumundayız. Bizler de okuyarak ülke gündemini, siyaset gündemi, ekonomik gündem, sosyal meselelerle ilgili bütün gündem içeriklerine hakim olmalıyız.